Selam arkadaşlar. Gömme Rezervuar Dünyamıza hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir video hazırladık. Umarım beğenirsiniz. Bugünkü videomuz şu arkadaşlar. Gömme rezervuarlarımıza tuzlu veyahut da kireç sökücü dökerseniz neler olur? Arkadaşlar, gömme rezervuarlarımıza tuzlu veyahut da kireç sökücü döktüğünüz zaman içerideki bütün parçaları eritiyor. Kameraman arkadaşlardan rica edeceğiz. Şurayı bir zoomlatsın bize bir. Arkadaşlar bakın nasıl erimiş diye görüyor musunuz? İtici çubuklarımıza bakın. Ve itici çubuklarından sonra bu hale geliyor. Hiçbir şekilde işlem yapmıyor. Bu bir. Bundan vazgeçtik. Ya arkadaşlar, şamandıranın nasıl erimiş bakabilir misiniz şamandıraya? Şamandıranın dişlerine bakabilir misiniz? Nasıl erimiş? Arkadaşlar, gömme rezervuarlarının içine kireç sökücü ve tuz döktüğünüz zaman resmen eritiyor. Boşaltma grubuna bakın, boşaltma grubuna arkadaşlar. Bu Serel'in birebir orijinal malzemeleri. Bakın ne hale gelmiş. Arkadaşlar, gömme rezervuarların katili olmayın. Gömme rezervuarları tamir edin. Müşterilerimiz sizin tamir etmenizi bekliyor. Kireç sökücü dökerek de sadece cinayet işliyorsunuz. Gömme rezervuarları resmen öldürüyorsunuz, mezara gömüyorsunuz. Ve bu arkadaşımız müşterimize demiş ki, ne demiş? Ya demiş, olmazsa demiş hiç uğraşmayın demiş. Gömme rezervuarını demiş komple kırın, yenisini takın. Ya arkadaşlar, böyle bir şey olabilir mi? Lütfen rica ediyoruz. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Size yeni videolar, yararlı videolar çekmeye devam edeceğiz. Gömme rezervuar dünyamızı takipte kalın. Bizi takip etmeye devam edin. Sağlıcakla kalın, esenle kalın.